Uhu, evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine buradayız. Evet. Görmüş olduğunuz gibi evet, bugün farklı bir challenge'ımızla yine karşınızdayız. Vay canına be, bakın. Burada şu an çok önemli görevsel işlerimiz var. Bakın. Uf, yine bu, evet, yine bu. Evet, çi, to, toz, top, topal, çırıl, çopağın içinde yine buradayız. Aha bakın ne var burada. Evet. Evet. Evet, bugün sizlerle birlikte evet, bu elini gördüğünüz gizemli kasaya bakacağız. Bakınız arkadaşlar, bu eski bir fırıncı kasası. Evet, bu kasanın nasıl bir işlevi olduğunu merak ediyorsunuz siz de. Bunu hissediyorum size, bakın. Evet. Evet, bugün sizlerle işte bunları yapacağız. Bakın. Hmm. Bununla, bununla ne yapabileceğimizi düşünüyoruz. Hmm. Ne yapılır, ne yapılır? Aha buldum. Bakınız zaten burası çok hem dar. Dünkü çektiğimiz videolarımızın olacak. Bakınız o. E bir bakmışsınız çok fazla, bir bakmışsınız değiliz. Bakın gidelim şöyle. Kapıyı da açık bırakmışım. Evet. Arkadaşlar burası yeni bir yer olacak. Ondan dolayı arkadaşlar maksimum çekim yerimiz burası. Bakın. Evet, çok fazla yer var. Bakın her neyse, evet. Bakın eski eski ekmek kasasını eski ekmek ekmek kasasını koruyacağız bugün. Evet bakın. Evet. Eski ekmek kasasıyla neler yapacağız? Bunu böyle gösteriyorum bakın. Hmm, evet, çok fazla bir çok fazla bir geçmişi var bunun. Şöyle çekeyim. Oo, bakın içi, içi falan bayağı bir fazla farklı. Evet. İçinde falan ne olduğunu görüyorsunuz. Heh, bakın. Burada biraz bir ilginç yanı, ilginç yanıysa zaten bakın şöyle göstereyim. Hı. İçi falan ne kadar ilginç değil mi? Heh. Ana bakın. Çekmecesi zaten buradaymış. Abi bu çekmeceye ne olmuş ya? Böyle çekmece olmaz olsun. Çekme, çekmemece bu. Evet arkadaşlar, bu eski çekmecenin nasıl olduğunu düşünelim. Aman her neyse. Bunu o zaman alıp götürüyoruz. Oba. Ne yapalım? Bu odamıza götürelim. Evet. Eski eski ekmek kasasını koruyoruz bakın. Hala hala onu o hala o eski muzip haliyle duruyor. Bakınız burada hala bir şey var, böyle boş alanları var.
Ne bu ya böyle? Dikkat, bu bir tehlikeli çekimdir. Ona göre. Vallahi karışmayız. Bakınız çok fazla yer var. Aha. Bakın burada da ne var? Eski ekmek kasasını nasıl koruyacağız? Sizlere gö- göstereyim bakın. Burada farklı bir ama farklı bir amaç daha yoktur. Bakın. Çok ilginç. İlginç olmasını görüyorsunuz zaten. Ha, evet bu, bu buraya da geliyoruz. Çünkü karanlık olduğundan dolayı değil. Bizleri ilginç görselimizden dolayı. Bakınız of. Orada merdivenimiz var. Evet, kasamız kasa kasayı korumanın bir yolu lazım. Bakın evet, eski ekmek kasasını nasıl koruyacağımızı da görelim. Evet, Allah. Aman. Elim çok kötü oldu. Aldım bunu. Bunu taşıyıp buraya getirdik işte bunu. Evet, artık daha ne yapabiliriz diye düşünüyoruz. Bakın buraya getirdik. Buraya getirmemin temel nedeni de şu. Buraya getirmemin temel nedeni şu zaten, çünkü bakın burası daha bir temiz ve iyi, iyi yapılmış. Güzel yani. Bakın devam edelim. Hmm. Çok kalabalık ve fazla toz kaldırıyor işte burası. Bu, buranın en büyük sıkıntısı da bu. Evet. Her neyse bakınız. O zaman biz kasamızın yanına gidelim. Evet. Ama her neyse evet, kasamızın da gayet temiz ve rahat olduğunu düşünüyorum ben. Evet. Oy. Her neyse evet. O zaman kasaya hoşçakalın. Görüşmek üzere.